Selamlar arkadaşlar. Bir şey topta Volibear aldım. Volibear böyle tank, gıcık, böyle off tank tankım şu abuk subuk değişik iğrenç build yapacağım. Video hoş geldiniz hacı. Volibear biliyorsunuz inanılmaz güçlü şu anda. Bol bol spamlememiz lazım. Video güzel, yorum beni bırakırsa çok mutlu olurum. Bu arada kulaklığım var arkadaşlar. Satıyorum size Series Arctis Pro Wireless. Ee, dört buçuğa koydum ama izleyicilere dört bine veririm. Çok az kullandım. Tertemiz, haberiniz olsun. İsteyen varsa yazsın. Garantisi devam edin. Media Market'ten almıştım. Kulaklığı maalesef sevmedim ya. Alışamadım diyeyim. Razer'ciyim ben acaba. Bana gitmiyor ya Series falan. Hiç sorun değil kanka. Hiç sorun değil. Kafana vura vura keserim ben seni. O ne acı? Pat! <laughs> Hayır, iki oldu. Ben iki olacaktım. Ben iki olacaktım. Hayır ya. Hayır ya. Yardım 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 yardım. Volibear ya. Yardım. Lan oğlum var ya. İki olacaktım oğlum ya. Yazıklar olsun sana. Teleportum var hacı. Teleportum var. Git lane'i teleport atıp geleceğim. Ne açtı acaba ikinci skill'i? bir milyon yüzünden kaybettik ya trade'i. Ama olsun, Ignite'ı varmış arkadaşlar. E şimdi ne yapacaksın? O lane'i tutacağım ben burada. Tamam. Ne oldu hacı? Lane'im bitti. Güzel. Tamam, adam lane'i bitti arkadaşlar. Şimdi gelecek o. dokuz milyonu var. Pek bir şey alamaz bence ama. Kesebilirdik ya. Ama E'yi doşladı değil mi? Aynen, E'yi doşladı o. Ne fenaymış. Ne güçlü şaracı. Duzuki nasıl West'e Yone ile akıyorsa. Aman büyük milyon. Aman diyeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bunun flash yok. Tamam güzel. Biraz canım az ama olsun. Güzel. Oo, Warwick var arkanda. Oy, ne biçim yakalar lan bizim çocuğu. Gel oğlum buraya. Evet kanka. Bayıldın. <laughs> Bayıldın oğlum. Ya süper çar. Volibear var. Mükemmel çar arkadaşlar ya. Vallahi mükemmel çar. Aa, ben Doran yüzüğü almadım. Ben de niye az vuruyorum? Yanlış item almışız Doran Shard alarak. Abi E tek atıyordu öyle yapınca. Ama iyi değdiremiyoruz ki herife. Çok bir şey fark etmiyor bence. Bakar mısınız neyim şu an abi? Bütün wave'i anında ittim ya. Ne alıyoruz? Ne alıyoruz?
Başka zırh almam lazım. Şunu almam lazım yani. Önce şunu alalım o zaman. Kanser volibear, kanser. Direkt şu temi alacağım hacı. Kolu kalkmasın, kudursun çocuk. Letalten bu işe yaramasın diye. Geliyorum lan. Şimdi Yone kardeş. Sen bot almışsın, ben armor aldım kanka. Ne yapacaksın şimdi merak ediyorum. Hacı adam uzaktan Q atıyor ya. Eee.
Hiç değişmiyor. Binlerce yalanın yanında bu ne ki?
Evet kanka, Ignite mi gelsin ya?
Hakikat sıcakkanlının gövdesinde. Un ufak olacaklar.
<laughs> Kıyamam ben sana. Ne oldu? Ha? Yone Yasuo yapacaktık abi Caps'in taktiğini. Dedim Volibear alayım bari. İyi ki Volibear almışım oğlum. Yone'nin ağzına sıçıyorum. Kuduruyor kuduruyor bak bak kuduruyor. Bak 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 ağlama. Ağlama oğlum ağlama. Bizim Volibear'ımız soliddir. Altı oğlum var ya. Manam olsa dive'lar da manam bitti ya.
Yok etmek,
Ignite var arkadaşlar.
serbest bırakmaktır.
Yonar yürüyün lan. Şey alalım.
Binlerce yalanın yanında bu ne ki?
Tilt oldu. Aşırı tilt oldu. Baby'de gitmem lazım arkadaşlar. Manam az.
Buz derindeki hiddeti saklıyor.
Warwick geliyor.
Restron
Somebody help me! Yasuo! Gelme lan buraya. Geliyor. Yardım yardım. Neyse shutdown'umuz yok.
toprak.
Sal oğlum beni Warwick. Sülük herif sal. Öldük ya. Neyse. Aa, asist aldı ama alamaz asist alıyor oğlum ya. Şunu mu alalım? Ya da şunu mu alalım? Bence bunu alalım. Koşarız en azından. Peki Yone'ye armor aldıran Volibear build'im desek bu build'e ya. Ne diyorsunuz abi? Yone armor almış arkadaşlar. Lütfen in. Yes. Uah! Aldım mı? Almadım mı? Aldım mı bilmiyorum. Okey, itelim lane acı. İyi, ne yapıyoruz lan? Eski çok güzel bir skill ha. Tek atıyorum yana. Doran şey alsak iyiymiş ya.
Kükreyişim
Ultimiz yok arkadaşlar. Ultisi Ignite var. Kesemez ama bence. Armorum var. Hayvan gibi armorum var. Kaç armor var? yüz iki armorum var. Yone oğlum bittin sen bittin.
fırtına kopacak.
Ya adam görüyor bizim skill'i ya. Oy.
Eski yaralar iyileştiğinde ne kalır geriye?
Yine Warwick geliyor bana değil mi? Yok, gelmiyor galiba. Warwick gelmesin bana artık, yeter. Oğlum Warwick mi geliyor lan buraya?
Warwick kuşunda.
Yok, gelmiyor. Adam yemiyor şeyi ya. Aslında base atsam iyi olacak ya. Yemiyor herif ya bir türlü. Öldü öldü.
Uy.
Paramparça oldu herif. Herif herif işim girdim usta <laughs> diye girdim. <laughs> Ben gidiyorum, adios. Oğlum sadece armorum var ve adam hiçbir şey yapamıyor. Vura vura kesiyorum. <laughs> Armoru bot almış.
<laughs>
Adam armoru bot almış yine. Ulan lan oğlum. Bu günleri göreceğim aklıma gelmezdi ya. Yone'ye de armor bot almazsın kanka ya. Şey değil mi yani, alınmaz abi. Yone yani bu. Hani vura vura güçlenen bir şampiyon. Q dönmez ki. Lan Yone armor kasmaya devam mı kanka? Mahvolmuş al, mahvolmuş. Lan bir değse şu E skill'im. Bir türlü değdiremiyorum ya. Güzel de o herif. Hazır tankım. Kanka sen minyon alamazsın benim olduğum yerde. Öyle bir şey yok. Böceğe topu açmasa var lan. Dive'lar çocuk sürekli. Dın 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 dın. İyi vurdu ha. Para geldi mi bana? Geldi galiba. Çok tilt var. Aşırı tilt oynuyor. Mentalini patlattık. İtem bitti. Base atalım. Ha bu Wukong açmaya geliyor böceği. Okey. O yöne orada çıkacak zaten. iki de vurdururuz bence. Ultime yirmi beş var. Lan oğlum minyon sal lan.
Put. Böyle aim boşlamak için bütün tuşlara basıyor aynı anda hacı.
Veigar geliyor galiba. Barwin ultisi yok. Gelmiyor Veigar.
Ne oldu lan? Bir şeyler oldu orada. Oha, ben öldüm mü? Allah be! Kötü oynadım burayı. Böyle bana vuruyormuş, haberim yok. Yone kardeşimiz iyi bir kardeşimizdi. Mahvolmuş kasıyor yine. Ne yapıyor lan enayi? Yazık çocuğa. Üzülüyorum lan bu çocuğa. Yone vurmamız lazım Warwick gelirse ikisi beraber. Ölebilirim belki. Ha, geliyorlar. Geliyor. üç kişi geliyor. Kaç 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 kaç. Oo, kaç.
Kopacak.
Belki soru işareti alalım hacı. üç kişi topa geliyor ya. Sapıklara bak.
Evcilleşmiş.
Bir vurdu bir.
Yabani yapacak.
Blue alacak ya. Blue alıp gelecek. Blue alıp gelecek. Keserim lan belki ama ultim yok ya.
Un ufak olacaklar.
Barwin ultisi var bu sefer ya.
Ya öldüm ben. Warwick beni kesiyor kanka. Oğlum Warwick neymiş böyle? Hı? Aa, büyü hasarına bak. bir K, bir K bir üç yüz gerçek hasar yemişim lan. Niye oğlum, niye az lan? Adamınki de az, benimki de az. Bu kapıştık herifle acaba? Kaçırıyorum ben ya yandan yandan.
Gece zalim ve karanlık olduğunda
Tamam, hepsini aldık. Jungle'ına girmek istiyorum adamın.
Tamam.
Tamam, yakın mısın ya? Gel burada oynayalım ya. Bana gelecekler yine bunlar, haberin olsun.
Geliyorum.
Warwick, Warwick arkada Warwick var. Gel gel Warwick gel. Stunlayacağım. Tamam. Ultim var, ultim var, ultim var. Oyna oyna oyna. Aa abi tek attı Lux lan. Kaç kaç. Aa, itemim varmış, kesersin belki. Yok, flash at dedim. Yok. Lux çok vurdu bana lan bir anda. O altı kill Luden falan bot. Oğlum bu ne lan? Oğlum adamlar ne biçim oynuyor? dört top oldu, dört bot. Ne diyorsun bu işe? Hı?
Adamlar koşuyor ya paso.
Aa, koşuyor, farm da yok, sadece koşuyorlar kanka. Oraya koşuyor, buraya koşuyor. Yone ne yapmış? Yo, Yone map olmuş almıyor. Oğlum uzak dur lan benden.
Tamam, yedi kafasına iki yüz doksanı. İtem bitecek, az kaldı ama Warwick mi geliyor bana? Warwick sendeymiş. Oğlum Warwick nasıl bir şampiyon da herkese tek atıyor ya?
Bende.
Hı?
İşte pençeyle
Ya yeter artık, yeter ya. Abi sürekli iki kişi geliyor ya. Sürekli ya. Bir sal beni ya. Tamam kanka, bir sal beni, gözünü seveyim ya. Yeter be. Yeter lan vallahi tilt oldum. Bir saattir sürekli bende abi adamlar. Sal oynayak lan.
kimseye
Şu adamla birebir oynayamıyorum ya lane'e.
Güzel, bu da flash attı.
Aç şuraya böceği aç. Aç oğlum herhalde. Aç, alalım kuleyi. Ha, yat oğlum aşağı. Yat yat yat, hiç şansın yok. Kule vuracak zaten. Tanklayabiliriz, sorun değil. Ama Lux'ı görüyor musun? Şurada Lux var. Bak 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 bak. Bak bak bak, orada Lux var. Bak tank onu. Bak herife. Oğlum bu ne ya? Var mı şeyin? Tut tut. Oğlum bu ne lan? Neyse ben de seninle beraber ölürsem öleyim modundayım şu anda. Vur oğlum Wukong can gelsin. Lan lan lan.
Oğlum flash attı ya.
Wukong'un Wukong'un sahtesinden body block yedim. Oğlum herifler sapık gibi oynuyor. Gıcık çar ya. Vallahi gıcık çar. <laughs> Vur kafasına şunu ya. Ölsün artık. Öl lan. Öl artık be. Ölmüyor oğlum herif. Oh be, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yok. Veigar'ın da flash'ı yok bu arada.
Geliyorum geliyorum.
Flash'ı yok onun. Kestin. Güzel.
Tamam öldü o da öldü. O da öldü, o da öldü. Okey güzel. Güzel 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 güzel. Benim şu item almam lazım acil. Oradan da büyü direnci çıkmam lazım. Çok fazla sarıyorum acı büyü direncinden.
Veigar'ın itemlere bak.
Güzel, bunu da aldık. Ben Yone'ye karşı oynayamıyorum kanka. Build'i Yone'ye karşı yaptım. Yone hariç herkes geliyor lan. Şu Lux çok bozuyor beni hacı. Nasıl bir supportsa herif bize bir koyuyor, altı yüz yedi yüz damage yiyoruz direkt adamdan. Tek atıyor. Veigar da tank kasıyor. Oo. Tekleriz ya. Ben diyorum niye vuramıyorum Veigar'a. Veigar arkadaşlar bakar mısın itemlere? Adam tank Veigar gidiyor. Başarılı bu ulti. Lane itelim hızlıca. Kule almak istiyorum. Mid'i darlayabilir miyiz takım acaba? Mümkün müdür? Ta tamam. Yüce fil maçına döndü bizim. Bak yine geldi Lux buraya. Ya Jinx de sen de şimdi var ya. Bak ya bak ya bak ya bak ya.
Jinx'te flash yok.
Zon... Yok da ben öldüm acı. Öldüm ki kanka. Abi adamlar yani bir kişi yakalayıp teslim diyorum. Arkasından üç kişi çıkıyor. Lütfen ölsün ya şu Warwick geliyor ya. Kaç kaç. Tık tık bitmedi herif. Oha manyak herif.
Aynen öyle.
Benim Yone'ye karşı oynamam lazım. Kanka nasıl yapacağız onu? Yone kardeşimizle bir buluşamadık. on dakikadır ayrı oynuyoruz.
Yöne M F'ye gidiyor ya.
Bana gelmiyor ki. Gelse de Yone'ye karşı oynasak.
Akıllı adam.
İşini biliyor. Ben bir şey yapamıyorum ki şey Lux'a. Lux seni counterlıyor iki atıp. Canım da az benim. Şunu bitirseydik biraz. Büyü direnci gelecekti. Can da alacak biraz. dört yüz can gelecek bir de. Bana mı geliyorlar yine acaba? Ben kaçıyorum bundan sonra arkadaşlar.
Büyük ihtimal.
Zorlamayacağım ya. Vallahi bıktım artık. Bak yine geliyor Lux ya. Baba yeter be. Salın beni be. Lux da geldi. Ya zorlamayacağım. Kaçacağım full. Bu herifler farm almıyor arkadaşlar. on beş kişi bir yere koşuyor. O yüzden vurçuk vurçuk yapacağız. Bak gördünüz mü? Bir anda hepsi topa koşmaya başladı. Adamlar sapık gibi oynuyor hacı. Vallahi bak sapık gibi oynuyorlar. Şimdi bir anda bota koşacak bunlar. Bana mı geliyorlar acaba? Neredeler sence? Ha? Bak.
Geliyor.
Allah'ım ya Rabbim sabır sana ya bana ya. <laughs> Oğlum herifler harbi sapık ya. Ya heriflere bak ya. <laughs> Deli oğlum bunlar. Normal değiller ya. Botta kulelere gitti heriflerin bak görüyor musunuz arkadaşlar? Adamların botta kulelere gitti hala beni kovalar ya. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Wukong oraya darlıyor diye yaptım ama Wukong şey oraya darlar. Wukong darlı oğlum orayı. Bak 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 bak. Tiplere bak. Tiplere bak. Ya oğlum ne küçüksünüz. Hadi Wukong lan kuleye al oğlum niye gittin? Of ya. Darlar diye yaptım abi. Kuleye almıştı oradan. Ben gidiyorum ya. Kanka yok bunlarla baş edemiyorum ben deli oldum. Vallahi mentalim çöktü ya. Sapık gibiler. Tamam iki yüz elli yedi armor yüz on büyü direncim oldu. İtem aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hem hasarımız olacak. Bak bak tipleri görüyor musunuz arkadaşlar? Sapık herifler sapık sapık. Adamlar sadece fight'ta koşuyor. Aslında bir yerden itse bizimkiler oyun biter biliyor musunuz? Direkt openlarız oyunu. Jinx'i kesebiliriz belki. Flash falan gelecek. Burada kapışsam keser miyim ya? Ha, kapışmazsın ki oğlum. Sen var arkanda Lux, Jinx olmadan oyun oynamazsın maç.
Dur şimdi arkanda ben varım.
Oğlum Bruiser oynuyoruz. Bruiser, Bruiser nasıl okunuyorsa oynuyoruz ama rakipte bütün şeyler karşımızda ya. Ya Lux bir git ya. Adamın sekmesini hasar yiyoruz. Ama Wukong ne yapıyorsun oğlum? Güzel slow'u koydum. Bence zor, oraya girmez. Girmez oraya. Çık çık çık. Çık çık çık. Gir.
Ya Veigar geldi bu sefer de ya. Ee, sal beni be kardeş. Sal beni be kardeş.
Kestin kestin hepsini.
Ya neyi kestim oğlum? Yürüyemiyorum ki. Nasıl keseyim?
Ah be.
Yürüyemiyorum ya. Flash attı abi herif. Bir direnci almam lazım kanka.
Merkür lazım ya sana.
Merkür lazım da bir direnci lazım. Yöne var diye şey aldık ama hiçbir işe yaramıyor. Hmm. Ben yine bota gidiyorum. Sen de şey topa git. Bak sen topa git, ben bota gideyim kanka. Bana üç kişi gelince sen topu aç. Bana, sana üç kişi gelince ben botu açayım. Nasıl fikir? Ben iki vs bir atarım.
Okey.
Karşı support'un on bir kill almasına ne diyorsun peki?
Ya aslında demin keserdik de.
Kanka Wukong kötü girdi. Wukong güvenemeyiz.
Benim aynen.
Wukong çok kötü girdi orada. Warwick de flash attı. Benim flash'ım şimdi geldi. Yani top bot yapalım. Top bot yapalım.
Topu bu ittiriyor zaten.
Adamlar çünkü adamlarda şey oyun mekaniği yok. Sadece on beş kişi koşuyorlar aynı yere. O yüzden bir şey yapar. Sen topa git, topa git. Boş ver, git topa geç. Ben bota vardım bile. Benim item güzel. Git top it lan. Bana gelecekler. İt oğlum lan. Hadi Wukong sen de oraya it.
Diyorum.
Hemen geldi bak adam. on altı olacağım. Bak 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 tiplere tiplere bak bak bak. Direkt tiplere. Ha şöyle yana gel kapışak oğlum ya. Öldüm ben.
Ben yokum, kaçmaya çalış.
Ya abi gözünü seveyim. Gıcık adamsın sen ya Jinx. Ne gıcık adamlarla oynuyoruz. Jinx kessene ya. Öldün ki sen. Kanka yok adam tam yakaladım diyorum. Arkadan Warwick geliyor falan. Yok adamlara bir şey yapamıyoruz hacı. Sen ölmedin değil mi?
Öldüm lan.
Geliyor Warwick geliyor. Çete ileri geliyor. Ya gel de kapışak. Allah için tek gel ama tamam mı? Gel kapışalım hacı. Hadi kim kime dondum hadi gel. Kesti beni bu.
<laughs>
<laughs> Tuttum kıçını çocuğun. Gel lan yöne. Allah için gel. Bak bir yarı canım var gel. Adam sen gelirsin oğlum. Bak yine Lux geliyor arkadan. Oğlum salın lan yeter lan. iki bin gold lazım. Force of Nature alayım da ben bir koşayım at gibi. Hacı çok sapık herifler ya. Bak Jinx'e tam vurayım diyorum hemen Lux dönüyor. Birine vurayım diyorum adamlar o kadar korner oynuyor ki sanki L C S takımına karşı oynuyoruz. Herifler yamyam gibi koordine oynuyorlar ya. Biz ama çok ayrı oynuyoruz. Bir de A D carry'miz bizim oynamıyor oyunu. A F K. Arkada gezip farm yapıyor sadece. Şunu almam lazım. Blue alsak bir de biraz daha bir şeyler alsak istiyor bizim item.
Okey. Oğlum Lux'a bak, bu ne oğlum? Lux penta atacak maç.
Ben teklerim ya hepsini şu an.
Sen Lux'ı kessen yeter ya. Çok bozuyor beni herif. Sürekli stunlıyor, bir şeyler yapıyor. Veigar'ı kesebilirim aslında.
Flash attı demin. Flash'ım var.
Veigar kaç A P yapmış? sekiz yüz elli A P Veigar yapmış hacı. sekiz yüz elli A P. Ama Warwick'i kesebiliyorum. Tormeli Warwick'i. Buraya gelecek yok mu ya? Hadi be, hepiniz gelin şuraya. Kimse gelmiyor. Şu farm almam lazım arkadaşlar. Allah. Neyse. Titan. Bak tipe bak, tipe tipe. Arkanda kim var lan? Arkanda Lux yoksa ben bu oyunu siliyorum. Bota T P atacağım. Baron yapsana sola baron. Şşş. Sola baron yapsana. Net bana gelecekler ya.
Lobaron
İntihar bile ederim. İntihar bile ederim bak baron için.
Kong'la yaparız ya.
Hadi bakalım kaç kişi gelecek buraya. Şu an barona koşmaları lazım. Biz dört kişi oynuyoruz oyunu. Ama herifler bana koşacak abi. Adım gibi eminim. Bak. Bak görüyor musun? Sorunlu sorunlu bunlar. Valla normal değiller. Baron ejderha yapalım. Valla normal değil herifler. Bak geri döndü şimdi hepsi. Free baron alıyoruz orada. dört kişi birden bana koşuyor. Bu nasıl goldsunuz oğlum sizden? Baron var baron. Aferin size akıllılar. Ejder'e gel ejder'e. Ejder ejder. Ejder'e alalım. Yine Warwick geldi ya. Ulan Warwick gibi senin başına taş düşsün ya. Gel oğlum buraya ya. Bak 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 bak. Arkanda abilerin yoksa ben bir şey bilmiyorum. Bak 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 hemen. İt midden abi. İt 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 it. İt midden it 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 it. Lan ne yapıyorsun Morgana? Yat oğlum. Ya flash attı ya. Öf. Flash attı herif. Hadi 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 hadi. Bozdum kule, bozdum kule, rahat oyna, bozdum kule, rahat oyna. Gel oğlum buraya Lux. Lux gel oğlum buraya. Oy, yat oğlum. Isıracağım, kıtlayacağım. Hiç sorun değil. Kuleyi tanklarım. Yat oğlum aşağı. Hadi bakalım. Dansa Kuduro.
<laughs>
Abi şey diyeyim mi? Adamlar o kadar gıcık oynuyor ki oyuna. Objektif yok arkadaşlar. Sadece koşup adam kesiyorlar. Farm da yok. Bak farm, farm da yok yani. Koş adam kes, koş adam kes. Tam bir kanser gibi oynuyor oyunu. Ne objektif ne petik ne bir şey. Adamlar barona gitmiyor ya. Bizim Miss Fortune oyunda yok. Adamlar barona girse fight yapsar mesela belki maç kazanacaklar yani. Deli oldum be. Yone'ye deli oldum. Saldı beni gitti Miss Fortune uğraştı. Miss Fortune toptan itmeseydi Yone'ye karşı oynasak daha iyi olabilirdi bence ya. Baksanıza otuz iki k vurmuşuz. Şeyine alınan hasar ne acaba? Bakayım mı?
Grafikten bakmak lazım. Şu istatistiklerden. Ondan. E, altmış k engellemişiz. otuz beş k almışız. Bayağı engellemişim lan bu arada. Warwick, Warwick de ben, oğlum Warwick benden fazla nasıl tanklayabiliyor lan? Nasıl tanklayabiliyor Warwick benden fazla? Ha, tank build yapmış. Ben bu itemde kaç tane çektim bakmadım. Ya bu build'i bu oyunun arkadaşlar tank kesen tank build'i ama bire bir ikiye bir iyi. üç vs dört vs birde patlıyor. Ee, diğer tek atan build'i o ama tek atan build'i Lux çok fena counterlıyor, hiçbir şey almasına. C C de gelemiyor. Güzel düşünüyorum. Teşekkür ederim. Yanına görüşürüz. Bay bay.